Şöyle chill bir TFT oyunu olsun. Takalım diye böyle bir açayım dedim. Chill chill. Yanına işte şarkı dinleyeceğim birazcık. İşte şarkı size veremeyeceğim tabii ne yazık ki ama. Dinamo ve güç oynayalım. Yani TFT görevi de geldi ya haftalık. Genelde onun haftalık görevlerini yapıp çıkıyorum çoğunlukla. Bugün de ona benzer bir şey yapalım.
Daha kötüsünü de yaşadım.
Ben işte kendi listemi dinleyeceğim. Ekko yüksek ihtimalle almayacak şey ses ama böyle tavsiye edeceğiniz güzel şarkılar varsa hoş olur. Yeni bir şeyler deneyesim var.
Sonları gelecek.
Mesela şu an şey çalıyor. Holy Ground. Belki dinleyen olmuştur. Hiç bilmiyorum. Güzel müzik ya. Özellikle kızın böyle nakaratlardaki sesi bayağı hoş. Ve arkadan güzel şarkı denk geldikçe böyle söylerim. <laughs> Gibi bir buff gelince almak lazım ya. Oyunu bir anda anime timine çevirdik. Şimdi ne yapacak bir seviyeden seviye? Anime timi tarafından yapılan alt etmeler %30 ihtimalle bir XP küresi kazandırır. XP küresi satında 1 XP kazandırır. Anime timi birimleri her oyun seviyenin için %1 saldırı kazanır. Bir serafim ve ileri kazanırsın. Yani 10. seviye daha hızlı erişeceğiz kısaca anime timiyle. Ben genelde zaten hızlı hızlı seviye kasmayı seviyorum. Bu bayağı güzel olur bizim için. Elden sıkıldığın zaman ve önceki şeylerde söyledim ama zaten tek başıma LoL oynamaktan çok keyif almıyorum uzun zamandır. O yüzden genelde bir pire veya arkadaşlarla falan oynamak daha çok hoşuma gidiyor. Genelde de onlar da işte nadiren oynuyorlar. O 5v5'ler falan çıkması veya esnek muhabbeti çıkması. Onlar pek eskisi gibi LoL oynama keyifleri yok sanırım. Ya öyle olduğu için de giremiyorum. İşte geçen attım ya videoyu. Uçuşunu kaybettik. Kendim giriyorum solo queue'ya. Sürekli lose var. Ya ben çok kötüyüm ya da solo queue'da bir sıkıntı var. Ya da ben solo queue oynayamıyorum doğru düzgün. Hiç 20 gold'dan düşesim yok diyecektim ama Vayne var. Bu round'u umarım kazanırız. Şimdi 10 yaptım. Şey tren vardı işte, tren olayını seçtim. Muazzam güçlü, herkese tek atıyor. Yani direkt vın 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 yapıyor. Bütün tahta ölü veriyor. Muazzam güzeldi. Ve dediğim gibi eğer varsa böyle önerebileceğiniz şarkı yorumda yazarsanız hoş olur. Böyle farklı bir şeyler deneyesim var bu dönemlerde. Kendi listemi dinliyorum veya işte Spotify'ın haftalık önerilerini dinliyorum da pek müzik zevkime hitap etmiyor gibi.
Müzik zevkim de ne ki benim acaba ya? Hani mesela dinlediklerim genelde çoğunlukla kulağıma ne güzel gelirse onu dinliyorum aslında en basit şekliyle. Ama illa hani bu dinlediklerimin veya Spotify'ın bana sürekli önerdiklerinin bir ismi vardır. Şu diye bu diye de. Onları bilmiyorum ama. Bilir ya bir eşya verirler. Şampiyon üstünlüğüyle yenmeyi deneyelim böyle.
Şehrin geleceği Anima timinin ellerinde.
Müdafaa artık bölüm sonu açılsın. O eşyaların sökülmesi güzel oldu. Tamam, tam istediğim oldu. Hem şeyi de harcamadım.
Işık umut olur.
Şu an şöyle yapalım. Bir tanecik arayalım şuradan. Aslında Veigar'ı şöyle güçlendirmeyi daha çok seviyorum ben genelde. Genelde gerçek hasar miktarı arttığı için. Anima timleri kimler kaldı? Yani 4 koltuk biraz daha seviye aldıktan sonra bulabileceğiz onları. Aşağı ölse bari TF. Hadi. 30 canı kaldı. Daha da sayacaktık. Ya iş kötü tarafı şu ikisi sadece leveller atlamış halde. Hem onların da eşyaları yok. Hani bir şeyleri yok. Sylas 1, Illaoi 1, Yuumi 1. Hepsi birinci seviye. Of bu Draven ne öyle? Brand da lose gibi. Eğer spatula bulabilirsem şeyden çok güzel olur. Karoselden. Yani birkaç kişi ölse yeter ya bana şu an. Aa kazandık. Nasıl oldu bu ya? Şimdi dur KS'ye şöyle zoom atalım. CTRL 1'i böyle. <laughs> Ctrl X'i. Kazandık güzel. Kontrol 3 dans etmeye başlıyor. <laughs> Ya bir saniye. Kontrol 4. <laughs> İşte canavar üstüne geliyor. Gönderiyor sonra. CTRL ve şifren var mı? Yok. Böyle tatlı yapmışlar, beğendim. Yapalım deyip bunu yapacağım.
Asıl.
Bunun arkasına müzik koydum mu videoya koymam lazım. Yoksa çekilmez. Kuru kuru ses. <laughs> Telifsiz bir şey bulmuş olmalıyım. Bu arada mesela bu telifsiz şeyleri nereden bulacağım veya işte var mı böyle ekstradan bildiğiniz yerler gibi şeyler. Bayağı iyi olur eğer biliyorsanız.
İşte bu, evet. Fırtına öncesi sessizlik.
Güzel. Tamam, aramalar bitti. Bu şey sayesinde bayağı altın kazandık ya. Güçlü olduğumuzdan dolayı baksanıza şu gelen altınlara. Buradan da 7'ye çıkalım. Aa, yeni bir seçenek oldu. Yani düz vuruş yok bizde. O yüzden daha mantıklı gibi. Of, adam Kayn üçlemiş. Morgana üçlemiş. Ne bu? Zinza değil. Jarvan üçlemiş. Bu eleman az güçlü. Kesemiyoruz ki bak. Of, Kayn ya. Bu Kayn'ın augment'i muazzam güçlü.
Artık benim alemimdesin. Her şeyi gör.
Yok. Bunu kazanamayacağız.
Dünyalarım birleşiyor.
O Twisted Fate ne kadar vurdu?
Hızlı yaşa,
En azından çağırıyoruz ya bunu.
Her şeyi gör.
2 ile vursun. Anlamı yok ya. Boş.
Fırtına öncesi sessizlik.
Vurdu vurdu. Gerçek hasarıyla birine.
Artık benim alemimdesin.
Yok ki. O da yok. GG, ikinci olduk en azından ya. Bence okeydi bu maç. GG's.